Avukatın yanında bir sürü kişi çalışıyor. Neden beni notere tek başına yolladınız?
Notere öyle mi yapmışlar?
Neden size beni? Evet, notere neden Bircan Hanım tek?
Notere tek başına mı yollamışlar?
Evet, neden sizce?
Neden?
Sizce?
Yani yanında gözükmesin diye, tek gitsin diye mi?
Tabii notere eğer iki kişiyle gitseydi orada olay başka yere gidiyordu. Çünkü notere tek gitmeseydi baskı altında noterden benden vekalet aldılar diyebilirdi.
Hayır.
Noterin içinde kamera kaydı olduğu için hiç kimse oraya gitmedi.
Peki Bircan Hanım hani bu tehdit olayını gidip şikayet etti mi savcılığa?
Efendim?
Hani tehdit ettiler ya bu hani
Tabii tabii uzaklaştırma için talepte bulunduk hatta.
ha, uzaklaştırma aldı.
Tabii Bircan Hanım'ın başına gelebilecek her şeyden de kesinlikle ve kesinlikle bu bir ihbardır. Tuyan Hanım, Sultan Hanım ve birkaç etrafındaki insan daha sorumludur.
Hı hı.
Bircan Hanım'ın güvenlik tehlikesi vardır. Bircan abla hiçbir şekilde iki taraflı oynamamıştır. Kadın net ifade vermek için vicdanıyla ağlaya ağlaya, her gün ağlıyor kadıncağız korkudan.
Hı hı.
Ağlaya ağlaya aslan gibi ifadesini vermiştir. Onlar diyor ya biz aslan gibi gider ifademizi veririz. Gerçek aslan Bircan abladır. Ağlaya ağlaya kadınlığıyla hiç korkmadan gelip göğsünü gere gere şahit oldu. Belki başını belaya soktu. Belki yarın çocuğunun başına bir şey gelebilir.
Peki Bircan Hanım şikayetçi oldu mu şimdi hani bu Tuğyan'la şeyden?
Tabii tabii oldu oldu.
Oldu. Tam bu da önemli çünkü olması.
Evet yani hiçbir şekilde
Hı. Onu da gösterelim. Heh, atın onu da gösterelim Ferdi Bey. Hı.
bu arada neden vekalet alıyorlar biliyor musunuz? Bircan Hanım'a diyorlar ki yayın yasağı getireceğiz, onun için bize vekalet ver.
Nasıl olacakmış bu? Onu bir açar mısınız?
Yani şimdi Bircan Hanım'a diyorlar ki avukata vekalet ver. O da ne diye vereceğim diyor. Diyorlar ki biz hem Ferdi sana bir şey yapamasın diye uzaklaştırma alacağız.
Hı hı.
Hem de basın yayın yasağı getireceğiz. Bunun için vekalet alıyoruz. Ama biz tabii ki Bircan Hanım'a söyledik. Bircan Hanım hemen gitti noterden vekaleti azletti.
Hı hı.
Artık böyle bir şey yok.
Ne zaman azletti vekaleti?
Yani 2 ya da 3 gün önce.
2 ya da 3 gün önce vekaleti de azletti. Peki şey nasıl oluyor? Şimdi herkesin de kafası orada çalışıyor. Bu kadın bunlardan kaçtı, kendi evine döndü. Sonra sizin irtibatınız nasıl oldu Bircan Hanım'la?
Evet. Hemen beni aradı. Abi dedi kusura bakma.
Hı hı.
Onların yanında seni engellemek zorunda kaldım. Çünkü sen zırt pırt arıyordun. Aradıkça onlar da beni onları satarım diye korktular. Ben de o an korktuğum için açamadım telefonu dedi.
Hı hı.
Tekrardan aradım. Hemen abicim dedim bir taksiye bin.
Gel hemen ben seni burada saklayıp biz pazartesi gidelim. Abi dedi gizli şahit olacağım değil mi dedi. Evet dedim. Abi çok korkuyorum dedi. Ama adliyeye gelince bizim korkmadığımızı, bizim gözyaşı döktüğümüzü, bizim üzüldüğümüzü hissedince aynı kaderi ben de size paylaşabilirim deyip aslan gibi gelip adliyenin önünde, özellikle kameraların önünde durdu, korkmadı. Şu anda korkuyor ama yine eminim ki benim vicdanım rahat diyor. Ben onun için Bircan ablaya bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi insanların bitmediğini bir kere daha anladım.
Peki bu sonuçta bu kişilerden Bircan Hanım şikayetçi oldu.
Onun için
Bana diyor yani o ses kayıtları, şimdi onu netleştirelim, Bircan Hanım'a ait ama bana zorla onu söylettiler diyor. Sanırım Bircan Hanım böyle söylüyor, öyle mi?
Tabii tabii yani. Ya şöyle düşünün, birileri gelmiş seni evinden bile almış. Sen zaten bu insanların katil olduğunu duymuşsun. Şahit sensin. Seni de arabadan giderken atmaları gayet doğal olabilir yani. Onun için sen onlar ne dese söylemek zorundasın. Bak siz Esra Ezmecisiniz, söylemeyebilirsiniz. Atıyorum şöhretsinizdir, telefonunuzda 10.000 kişi vardır. Ama bazen öyle insanlar vardır ki telefonun ucunda bir arkadaşı bile yoktur. Ona sahip çıkan bir polis arkadaşı bile olmayabilir. Belki çok ezik düşürebilir. Onun için hani bazen insanlar da korkmak da haklıdır. Ben korkmuyorum diye herkes korkmayacak diye bir kaydı yok. Kadın canından korkar, çocuğundan korkar. Onun için ben katılıyorum. Hatta bu konunun artık kapanmasını düşünüyorum. Çünkü bu olayın şahidine iftira atmaya çalışıyorlar. İftiranın niteliği şu: geldi ses kaydı aldık. Zaten bu mahkemede kabul olmaz. Biz zaten kadının kaçırıldığını söylüyoruz. Kadının kaçırıldığında alınan video asıl kaydolmaz.
Hı hı. Siz kaçırıldığını, yani Ferdi Bey siz kaçırıldı dediniz ya.
Evrak olarak da geçmez. Tabii.
Bircan Hanım kaçırıldı diye şikayetçi oldu ertesi gün zaten.
Evet.
Öyle anlıyorum.
Geldi evime, beni götürdüler korktuğum için vesaire diye hepsini tek tek yazdırdık. Uzaklaştırma da almak için uğraşıyoruz şimdi.
Uzaklaştırma aldınız mı?
Başvurumuzu yaptık. Herhalde pazartesi cevabı gelir.
Başvurunuzu da yaptınız. Peki şimdi bu Bircan Hanım'ın ifadelerinde hani bana benim duymadığım şeyler söyletiyor gibi bir şeyler söylüyor ya orada ses kaydında.
Evet.
Bircan Hanım'ın ifadelerinde şöyle bir ifade var. Cenaze günü keşke hani bunu yapmasaydım, keşke sen beni yine tutsaydın ve annemi öldürmeseydim diye söylüyor. Yani Bircan Hanım bunu...
Şimdi bakın. Bircan Hanım aslında orada söylerken bile bana diyor ki Ferdi abi diyor, orada konuşurken bile hep hatalı konuştum ki diyor. Sana bu iftirayı atamasınlar. Dedim ki diyor, Ferdi Bey dedi ki gördüğünü söyle, bu cinayete Tuğyan işledi dedin diyor. Halbuki kamera kayıtlarında benim orada olmadığım zaten belli diyor.
Hı hı.
Senin bunu bildiğini de biliyorlar. Hani benim bunu sana söyletme ihtimalimin olmadığını da biliyorlar dedi. Hani her söylediğim birbiriyle alakasız şeylerdi diye de söyledi bana.
Hı hı.
Özellikle hani hep böyle farklı şeyler söyledim. Hayal ürünü, inandırıcı olmayan, villada istesem mi derken güldüm diyor.
Hı hı.
Yani orada inandırıcı olmasın diye elimden gelen her şeyi yaptım ki diyor, bunu sana şantaj olarak kullanamasınlar.
Hı Peki bu ses kayıtlarının alındığını size bunlar böyle hani her yere yayılmadan önce de söylemiş miydi Bircan?
Tabii. Yok hayır. Bircan Hanım'ın haberi olmadan çekmişler zaten ama Bircan Hanım tabii ki akıllı bir kadın ve bunun çekileceğini zaten tahmin etmiş. Bu zaten gizli alınan kamera kayıtları. Burada kadını kendilerince konuşturmuşlar. Araya almışlar. Kadın İstanbul'u bilmiyor bile. İstanbul'da bir ofise gelmiş. Ofiste iki tane katil olduğunu düşündüğü kadınla karşı karşıya. Arada 3-5 kişi var. Binadalar.
Hı. Merve Hanım'ın ofisine geldi herhalde değil mi?
Evet.
Merve Hanım'ın ofisine gelmiş. Hı hı.
Merve Hanım'ın ofisi. Bir de şöyle düşünün. Tuğyan buna diyor ki niye söyledin? Ne diyeceksin? Sen olsan ne derdin mesela? Sana deseler ki sen nasıl bizi satarsın?
Hı hı.
Evinin içindeler. İki tane katil olabileceğini düşündüğün insan.
Tuğyan orada diyor ki sen niye savcılığa, hani madem seni şikayet ediyor ya da sana böyle tehdit ediyor, niye savcılığa gitmedin diyor.
Hayır. Orada rol yapıyor. Dikkat ediyorsanız çok samimiyetsiz söylüyordu aslında. Yani orada bir rol olduğu, orada telefon kaydı aldıkları için rol yaptıkları %100 bellidir.
Hı hı.
Bakın hiç samimi gelmiyor.
Hı hı. Yani şeyi mi, Tuğyan'ın konuşmaları mı?
Tuğyan'ınki de zaten, ablanınki de zaten çok samimiyetsiz.
Hı hı.
Yani orada kaydın alındığı, onlar kayıt aldığını bildiği, işte
Onlar kayıt aldığını bildiği için rol yaparak soru soruyorlar.
sen neden savcılığa gitmedin?
Yani aslında öyle miydi?
Evet. Yani neden sen savcılığa gitmedin? Abla böyle bir şey oldu, neden beni aramadın? Hemen gitseydik keşke falan demedi. Neden sen savcılığa gitmedin?
Hı hı.
Abla böyle bir şey var, keşke bana hemen haber verseydin. Abla beraber giderdik. Hiç samimi değil.
Hı hı. Peki bu Bircan Hanım notere nerede gitmiş?
Sen neden gitmedin? Bircan Hanım notere sanırım Yalova'da. Onu tam bilmiyorum, yalan atmayayım.
Hı hı.
Ama notere özellikle gitmemişler bununla beraber.
Hı hı.
Çünkü kayıt vermek istememişler. Çünkü notere gitmesi gerektiğinde yanında olmamışlar.
Hı hı.
Bilerek gelmediler dedi.
Yalova'ya gitmişler ve Yalova'da şikayetçi aslında, pardon Yalova'da notere vekalet veriyor noterden hemen.
Notere bir saniye sorayım isterseniz Bircan ablaya da.
Bir soralım. Bircan Hanım aslında keşke bağlansa da biraz konuşsa.
Abla inanılmaz, inanılmaz kötü kadın.
Hı hı.
Bugün biraz mutlu olmuş. Artık bir 10-15 kişi bugün yüzünü yolda görüp buna aslansın sen falan deyip boynuna sarılmışlar. Kadın bugün ilk defa biraz mutlu olmuş. Kendini kötü hissediyor. Arkadaşlarım beni yanlış anladı mı acaba diyor. Komşularım beni yanlış anladı mı diyor.
Ne anlamda yanlış anlaşıldığını düşünüyor?
Çocuğumu... Yani şimdi insanlar bazen atıyorum şu telefon konuşmasını dinleyenler, insanlar yanlış düşünebiliyor. Piyonun arkadaşı olduğu için yanlış düşünebiliyor. Allah kimseye yaşatmasın. Kadın iyilik yapayım derken kötülük bulabilir.
Hı hı.
Bir de yolda yürüyorsun, düşünsene. Yalova'da, Armutlu'da bir yerdesin.
Hı hı.
Sokakta yürüyorsun. Belki bir kilometre insan yok. Sen o yolda yürümek zorundasın. Bir kadınsın ve düşman sahibisin. Çok kötü. Yani arabanın altında biniyorsun otoparkına, güvenlikli sitede oturmuyorsun. Sıradan bir sokakta oturuyorsun. Köy gibi bir yerde oturuyorsun. Herkes birbirini tanıyor. Herkes birbirinin adamı olabilir. Yani çok kötü duygular.
Hı hı.
Bakkala gittiğinde arkadan biri bir şey yapabilir.
Peki Bircan Hanım şimdi çok korktuğunu anlıyorum. Peki hani ben şuna da şaşırıyorum Ferdi Bey. Şimdi ilk o size yazdı değil mi?
Evet.
Evet, kesinlikle o bana yazdı.
Bu nasıl nasıl cesaret, hani bu kadar hani korkutucu şeylerin içinde nasıl cesaret etmiş bu kadın?
Kadın 15 gün uğraşmaya çalışmış.
Hani size yazması da cesaret.
Kadın vicdanı, ya insanda vicdan olursa hiçbir şeyden korkmaz. Kadında da vicdan varmış, ulaşmaya çalışmış.
Bu arada gösterelim Ferdi Bey'e, hani ilk yazan şimdi tehdit etti dediği için ilk yazan Ferdi Bey'e Bircan Hanım. Yani Instagram'dan size ilk Bircan Hanım ulaştı değil mi?
Evet. Bak biz
İlk Bircan Hanım ulaştı. Bircan Hanım söyledi. Sonrasında bu mesajları siz yayınlıyorsunuz. Ertesi gün Tuğyan'la avukat onu alıyorlar. İstanbul'daki ofise mi götürüyorlar?
zaten şöyle söyleyeyim. Ben bu mesajları yayınladıktan
Evet.
sonra Tuğyan'ın ve Sultan'ın bu kadının evine gitmesi zaten delil karartmaktadır. Eğer ki senin bir korkun, bir tereddütün yoksa dersin ki tabii ki şikayetçi olabilirsin. Biri bana arayıp dese ki senden şikayetçi olacağım. Buyur kardeşim ol derim. Evine gitmem. Evine gitmek zorlamanın başladığı yerdir.
Peki Tuğyan'la Sultan evine gitmiş.
Siz mesela...
Tuğyan gelmiş, merhaba. Ne yapmışlar Bircan'ın evinde?
Hı. Bircan'ın telefonunu almışlar, mesajların hepsini silmişler.
Mesajları silmişler.
Yedeklemeyi bile tabii yedeklemeye kadar silmişler.